Merhaba, Cenk Aydoğan ben. E, doksan ODTÜ makine mezunuyum. E, biz Merve ile e, bu süreç içerisinde çok şey paylaştık, çok öğrendik karşılıklı. E, Merve kendi azmiyle e, birçok zorluğu aştı. E, imkansız gibi gördüğü durumları işte staj bularak hastalık e, geçirdi ve üzerine de e, şu anda e, çok iyi bir yerde, çok iyi bir pozisyonda iş buldu. E, ben de bununla beraber bunları, bu heyecanı yaşamaktan çok mutluyum. Merve'ye başarılar diliyorum hayatı boyunca.
Teşekkür ederim hocam. Herkese merhabalar. Ben Merve Güven, Gıda Mühendisliği son sınıf öğrencisiyim. Bu yılki kariyer mentörlük programında menteyim. Bu programa başvurma sebebim aslında staj ve iş bulmaktı. Ve bu süre boyunca bunu başardım. Hem staj hem de iş buldum. Hem de hiç beklemediğim bir e, departman, hiç düşünmediğim bir departmanda iş buldum. E, bu programla hayatımda birçok değişiklikler oldu. E, ilki ve en önemlisi değerlerim neler ve öncelik sıralaması nasıl, bunu öğrendim. E, hayatım boyunca vereceğim kararlarda bunun ön planda olacağını gördüm. Bir diğer değişiklik ise iş alanları hakkında bilgi sahibi değildim ve bu konu hakkında birçok bilgi sahibi edindim. Aslında bu programa katılmadan önce e, hakkında bilgi sahibi olmadığım departmanları yok sayıyordum. Bu çok yanlış bir bakış açısıymış, bunu gördüm. E, bu programa katılmayı bütün arkadaşlarıma tavsiye ederim. Düşündüğünüzden fazlası olacak, merak etmeyin.